Kapadokya'ya hiç gitmedim. Çok istiyordum balona binmeyi. Bu yüzden e, sabahın erken saatlerine çıkıp geldik buraya. Çok mutluyuz. Çok güzel bir etkinlik olmuş. Çok teşekkür ederiz herkes için.
Gel yükselmeden aslında gel.
Çok heyecanlıyız. Ee, kızımla birlikte sabahın saat, erken saatlerinde geldik. Bakalım hayırlısı, biz de uçacağız.
İyi yolculuklar.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Yani ilk defa deneyimledim. Ee, güzeldi. Sadece Kapadokya'da daha çok balon vardı. Yani burada da daha çok olursa güzel olurdu aslında ama evet, yine de tarihi birçok yapı var zaten Diyarbakır'da da o şekilde. Güzeldi. Yani surları görmek de güzeldi. Yukarıdan görmek.
Nisa.